Merhabalar sevgili meslektaşlarım, değerli meslektaşlarım. Bugün, bugüne kadar çektiğim videoların biraz daha dışında, biraz daha onlardan uzak, içerik olarak daha farklı bir video çekmeyi planladım. Açıkçası biraz hani herhangi bir slide sunu vesaire hazırlamadan sadece doğal akışında, öncesinde herhangi bir hazırlık da yapmadan, yani konunun genel hatlarını, genel çerçevesini kafamda tasarlayıp böyle içeriği, içeriğiyle ilgili herhangi bir ön hazırlık da yapmadan doğrudan e, sohbet odaklı bir video çekmeyi istedim. E, bunun e, hani neden böyle bir şey yaptın diye sorabilirsiniz e, değerli hocalarım. Şimdi süreç içerisinde K P S S e, sürecinde kendimle ilgili iki bin on yılından beri e, bunu da daha önce birkaç yerde de dile getirdim, videolarda ara ara belki söylemişimdir. Sürecin her aşamasında yer almış biri olarak e, genel bir değerlendirme yapmak istedim. Yani kendimle ilgili aslına bakarsanız, yani sohbetin ana konusunun çıkış e, noktası diyelim. Kendimle ilgili yapmak istediğim bu değerlendirme. Burada kendimi anlatacak, e, kendimle ilgili böyle bir e, işte şunu yaptım, bunu yaptım tarzı bir video olmayacak. Ancak bu videonun çıkış noktası buradan geliyor. E, genel olarak düşündüğümde işte kendimle ilgili bu K P S S sürecinde nasıl bir e, yöntem belirledim, nasıl bir hocalık e, tarzı beni e, K P S S alan eğitimi alan öğrencilerim e, iyi bilirler. Stil değişkeni diye bir kavram vardır iş uyumu kuramında. Onu çok vurgulu, yani çok uzun üstüne durarak anlatırım. E, benim stil değişkenim nedir? Benim bu işteki yoğurt yiyişim nedir? E, nasıl bir e, hocalık, nasıl bir K P S S e, öğretmenliği diyelim, e, rolü biçtim kendime. Bunu geçen düşünürken aklıma böyle bir video çekmek geldi. Ee, tabii ki çok farklı tarzlar var. Görüyoruz. Yani her hocanın tarzı kendine ait. Ee, doğrusu yanlışı yok. Öğrenciye hitap edebilen, e, yani öğrenciye amacı aktarabilen, bilgiyi aktarabilen, öğretebilen her tarzda tabii ki saygı duyuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, bunu ben kendimle ilgili düşündüğümde şöyle bir rol biçmiştim. E, sadece sınava hazırlamak bu işin e, doğasında olan bölüm zaten. yüzde doksanını oluşturan bölüm. Özellikle mesleğin ilk yıllarında e, derslere başladığımda, dersleri anlatırken yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz belki de e, sadece sınav odaklı.
bir yöntem belirliyordum. Yani derse giriyordum, merhabalar arkadaşlar, evet geçen hafta nerede kalmıştık diye başlıyordum. Hatta e, bir hocam, hocam dedi yani hiç şimdi diğer hocalardan da biz e, görüyoruz, ediyoruz, hiç sohbet etmiyoruz. Dersin ilk beş dakikasında ki yani o dönem için ben bunun doğru olduğunu düşünüyordum. O ilk beş dakikada bile e, işte bir sohbet vesaire bir şey anlatmadan direkt derse geçmenin daha doğru olduğunu düşünüyordum. Yani biraz konuşsak hemen kapıyı kapa, daha kapı kapanmadan siz konu anlatmaya başlıyorsunuz. Slaytı açmaya başlıyorsunuz. E, o zaman demiştim ki hocam haklısınız ama benim kırk dakikam çok kıymetli. E, bunun işte bir beş dakikasını on dakikasını bununla harcamak istemiyorum. O yüzden de böyle bir tarzım var demiştim. Tabii ki bu sonra sonrasında baktım ki doğru bir şey değil. Yani bunu el yordamıyla o zaman doğru bildiğim şeyin aslında o dersin başındaki bir beş dakika, üç dakika, on dakika her neyse o giriş kısmının bir kayıp olmadığını, tam tersine öğrencilerin dersi dinlemeye motive etme anlamında, dersle ilgili dikkatlerini arttırma anlamında çok faydalı olduğunu, öğretmen-öğrenci bağının daha kolay, daha güzel geliştiğini, çok faydası olduğunu gördüm. Hatta bunun için de bir yöntem geliştirmiştim o dönem. Ee, özellikle P D R alan gruplarında ilk on dakikayı vaka paylaşımına ayırıyorum. Bu hala da devam eden bir yöntem. Yani ilk on dakika diyorum ki bakın şöyle şöyle ben okulda böyle bir şey yaşadım. Siz olsaydınız ne yapardınız? Biraz da böyle e, hani tecrübe kazanmaları için. İşte uzun süredir kendime biçtiğim rol arkadaşlar buradan yola çıkarak, bu kıvılcımdan mı diyeyim artık, bu bakış açısından yola çıkarak sadece sınava hazırlayan bir rolün dışında biraz da okula, yani ki e, rehber öğretmen olarak atandığınızda, okul psikolojik danışman olarak atandığınızda, hangi ünvanı tercih ediyorsanız atandığınızda e, okulda e, okuldaki durum konusunda biraz daha tecrübeli gidin. Nelerle karşılaşabilirsiniz? Bakın ben bunu yaşadım. Ben anlattığım olayların hiçbiri duyuma dayalı değildir arkadaşlar. Yani bir arkadaşım şunu yaşadı, öteki bunu yaşadı. Onun bunun başından geç. Yüzde yüz hepsi benim başımdan geçen olaylardır. Ve olabildiğince isimleri gizleme etik kural çerçevesinde yüzde doksan dokuz nokta dokuz olan olduğu gibi anlatırım. Kendi hatam varsa onu da anlatırım. Yaptığım iyi bir şey varsa onu da söylerim. Bu, bu böyledir. Sürece başladık. Tabii sonra ders şudur budur ilerledi. Yani e, ikisi bir arada gitmeye başladığında işte hani bununla ilgili şöyle bir düşünme e, şeyine girdim tekrardan. Bir sürece girdim. Dedim ki evet çok güzel. Yani e, bence doğru olan hala bu. Yani hem sınav hem sınav sonrası boyuta da e, dokunmam gerektiğine inanıyorum hala. Ancak sanki bir boyutu e, gözden kaçırdığımı yeni yeni fark ettim. Burada da e, değerli meslektaşlarımın süreç içerisindeki, yani e, K P S S hazırlanma sürecindeki tek bir rollerine odaklandım. Sadece öğrenci rollerine odaklandığımı, benim için öğrenci, tabii ki meslektaş ya da öyle de diyebiliriz yani meslektaş rollerine odaklandığım, ancak bunun sınava hazırlanmada yeterli olmadığını, bu konuda da ara sıra tabii ki amacım bir kişisel gelişim, ne bileyim yaratmak, böyle bir e, olayı e, ekseninden kaydırmak, merkezini başka bir yere taşımak falan değil arkadaşlar. Ancak bu yönle de ilgili arada sırada aynen bu videoda olduğu gibi sohbet tarzında bir iki bir şey söylemek. E, K P S S'nin dışına okulla çıktım. Okul yaşantısıyla çıktım. Şimdi okul yaşantısının dışına da bir böyle pencereden bakarak bir iki bir şey söyleyelim. Hani çıkmayalım. Konuyu bir de ayrıyeten bir yeni bir cepheye daha taşımayalım. Genişletmeyelim cepheyi ama ara sıra da o pencereden dışarı bakıp hayatta da neler oluyor? Bir de o tarafta neler var? Biraz da ondan konuşmak istedim açıkçası. Bu videonun çıkış noktası tam olarak budur. Değerli hocalarım, çünkü bununla ilgili çok fazla süreç içerisinde, işte on üç yıllık bir süreç içerisinde çok fazla şey gözlemleme şansım oldu. Yani e, atanma sürecinde, K P S S sürecinde, hazırlık sürecindeki e, hani yüz yüze eğitim bunu çok büyük bir kısmını oluşturdu. Birkaç yıldır online eğitim var. E, bu esnada gözlediğim öğrencilerin davranışları, tecrübeleri, konuşmaları ve atandıktan sonra aynı öğrencinin atandıktan sonraki görüştüğümüzdeki tavrı, konuşmaları, atanamayan öğrencilerimin tavrı, konuşmaları, süreç içerisinde yaşadıkları, biraz da öğrenciler, değerli meslektaşlarım e, diyeyim yani bu tabiri daha doğru buluyorum. Değerli meslektaşlarım zaman zaman gerçekten kendi hayatlarıyla ilgili çok özel, çok böyle hani kimseye anlatamadıkları şeyleri benimle paylaşma isteği de duydular. Yani böyle konuşmalar da oldu aramızda. E, o yüzden e, sürecin nasıl etki ettiğini, sürecin nasıl işlediği konusunda da birkaç tecrübem var. Şimdi buradan nereye bağlamak istiyorum bu hikayeyi? Hocam bugün genel bir çerçeve belirlemeden önce kafamda şunu toparladım. Yani neyi konuşabilirim bugün? Ee, böyle çok uzun uzadıya olmamak şartıyla, kaydıyla arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Olayın özü bu. Bir e, matematikle ilgili işte bir kitap denk geldi. Matematik teoremleriyle ilgili. Matematik teoremlerinin gündelik hayatımızda neler değiştirdiği, nasıl işe yaradığı ile ilgili bir kitap denk geldi elime. Onu inceledim. Oradan da ben de bir, o kitabı okurken de bir şey uyandı böyle. Dedim ki gerçekten böyle mi? Yani biz matematiği şey mi yapıyoruz? Sadece gündelik hayatımızda işte e, ne bileyim oda boyarken kaç ne kadar boya gider bu odaya e, falan bunlar için mi kullanıyoruz? Hayır. E, oradaki bir hani hangi kavramlarla ilişkilendirebiliriz diye düşünürken basamak değeri kavramı zihnimde canlandı. Dedim ki bir dakika. Bu müthiş bir şey.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bizim bir ansiklopedi dolusu, bir kitap dolusu konuşacağımız şeyi özetleyen bir kavram. Basamak değeri. Ne demek basamak değeri? Hocam sen aynı e, sayıyı, aynı rakamı diyelim biz. bir, iki, üç, dört, beş her neyse aynı rakamı hangi basamağa koyarsan onun değeri değişiyor. Yani birler basamağındaki, oturup matematik anlatmayacağım tabii ki ama birler basamağındaki bir birle milyonlar, milyarlar basamağındaki bir aynı bir. Ama onu belirleyen şey içinde bulunduğu basamak değeri. Bunu dedim hayata nasıl çevirebiliriz? Yani burada ben çok güzel bir fikir görüyorum. Burada çok güzel bir algoritma, burada müthiş bir e, anlam hazinesi görüyorum burada ben kendi adıma. Çünkü aynı sayı bir, şekil bir, yani şekil olarak aynı, içerik olarak aynı ama bulunduğu yer onun değerini belirliyorsa, değerli hocam, değerli meslektaşım, K P S S süreci ve genel hayatınla ilgili düşündüğünde biz bunu hep neyle açıklıyoruz? Benlik kavramıyla açıklıyoruz değil mi? Yani üzerine kuramlar yazılmış, Rogers bundan bahsetmiş, Süper bundan bahsetmiş falan falan. Yani oturun okuyun Rogers'ın yazdıklarını bununla ilgili değil mi? Adam bir sürü şey yazmış, benlik vesaire vesaire. Ama yani işte dediğim gibi bu kavram bunu çok net anlatan bir kavram. Sen kaçsın aslında? Yani senin basamak değerin kaç? Ve sen kendini hangi basamakta görüyorsun? Şimdi burada birçok senaryo var. Sen aslında bir milyar basamak değerine sahip. Senin yerin milyarlar, trilyonlar, katrilyonlar basamağı ama sen kendini onlar basamağında mı görüyorsun? Benim süreç içerisinde size dair, hazırlanan değerli meslektaşlarıma dair maalesef ki, maalesef ki daha çok gördüğüm senaryo bu. Yüzler, binler, on binler, milyonlar, yüz binler, şunlar bunlar varken hocam kendini onlar basamağında görüyor. Birler basamağında görüyor. Çok az, çok daha az, çok daha kısıtlı bir kitlede şunu gördüm. Aslında onlar basamağı, yüzler basamağında belki ama kendini trilyonlar, katrilyonlar basamağında görüyor. Burada kimseyi şahsi olarak eleştirmiyorum tabii ki. Kendini orada görüyor. Bu çok daha az kısıtlı bir kitle. Yüzler basamağındayım ve şu anda kendimi yüzler basamağında görüyorum. Tabii bunu ben bilemem. Yani ben bunu gözlemlerimle sadece bir fikir elde edebilirim ama kendini gerçekçi değerlendirebilen, öz eleştirisini doğru yapabilen, yapabileceklerini doğru hesaplayan hocalarım da vardı yani. O yüzden hitap edeceğim kitlenin belki de yüzde doksanı diyelim kendini olduğundan daha düşük bir basamak değerinde gören kitle olduğu için bununla ilgili birkaç cümle aslına bakarsanız etmek istedim. Niye hocam peki bu? Çünkü sınava doğrudan etkisi var hocam. Hayata doğrudan etkisi var. Yani o kırılma anlarında, o yorulma anlarında, o usanma, bıkma, terk etme anlarında o basamak değerini doğru belirlemeniz önemli bir değişken. Ben kaç, kaçlar basamağındayım? on. Onlar basamağındayım hocam. Dediğinde Darbeyi, şu deprem izolatörleri var ya böyle darbeyi sönümleyen. İşte o darbeyi sönümleyemiyorsun. O yıkıcı etkiyi, o istenmedik durumu bir anda karşılamakta zorlanıyorsun. Hayır, ben on binler basamağındayım hocam. Ben yüz binler basamağındayım. Bir, hepiniz aynıyız hocam. Şimdi oradaki mantık şu yani bir bir. Birler basamağındaki birle katrilyonlar basamağındaki bir aynı bir. Bu, bu basamak değeri hikayesi bu kadar bu yüzden önemli işte. Yani o yüzden vurgulamaya çalıştığım noktada bu. Ee, sınavın dışında, okulun dışında, hayata dair bir değerlendirmede buna dikkat etmeniz, bunu önemsemeniz, buna kafa yormanız, ben de dahil hepimizin buna kafa yorması, hangi akıntının içinde olduğumuzu belirlememize yarayacak. Şimdi bu konuda e, tabii bambaşka bir konu, bambaşka bir e, gündem, akıntı konusu. Yani hangi akıntının içindesin? Akıntıya karşı mı yüzüyorsun? İmkansız bir şeydir. Çok yorucudur. Akıntıyla beraber mi hareket ediyorsun? Hangi akıntının içindesin? Yani doğru bir akıntı, şimdi doğru bir, senin için doğru olan, seni alıp ufacık bir çabayla bile yüzlerce kilometre ileri götürecek bir akıntının hangi akıntı olduğunu nasıl bulursun vesaire vesaire. Bu ayrı bir konu. Ayrı bir videoda belki bunda biraz sohbet ederiz, konuşuruz. Çünkü bu, bu kanalın içeriğini artık bu tarz videolarda zaman zaman yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sohbet. Ee, belki kendim için yüklüyorum. Belki bunları hani sürekli ders anlat, sürekli bir şeyler anlat. Bunun bir adım ötesine kanalı taşıma noktasında uzun süredir kafamda tasarladığım bir proje varken bunu hayata geçirmiş oluyorum bu videoyla. Basamak değerini doğru belirlediğimizde işte e, bunun yani sınav performansı artı gündelik hayatımızda da ne kadar doğrudan etki edeceğini e, çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bunu belirlemek için yapacağımız şeyler üç aşağı beş yukarı belli. Yani kendimizi somut kriterlerle değerlendireceğiz. Çevreler, çevremizden aldığımız geri bildirimler, bunlara dikkat edeceğiz. Ve biraz da arkadaşlar yani e, öz farkındalık dediğimiz o, o bu işe kafa yoracağız. Yani e, kafa yorma, düşünme, e, gün içerisinde çok belki e, yaptığımız bir şey değil. Birçok şeye kafa yoruyoruz ama kendimizle ilgili e, ne kadar buna vakit ayırıyoruz? Belki sürecin bir kısmını, günümüzün bir kısmını e, buna ayırdığımızda o zaman bir şeyleri o, o Matrix'te olduğu gibi bir anda böyle birler sıfırlar görünmeye başlıyor. Ee, belki biraz daha işin bu kısmı ön plana çıkabilir diye düşünüyorum.
E, kafası çalışan insanları dinlemekte fayda var. Yani bu süreçte tabii ki biz kendi kendimize yetmeye çalışıyoruz ama yani odak noktasında kendi düşüncelerimizle hareket ediyoruz. Ancak şu an özellikle işte YouTube inanılmaz bir mecraya dönüştü. Bir üniversiteye veyahut da üniversite ötesi bir alana dönüştüğü için kafası çalışan insanların bu konuyla ilgili söylediği, bunun kim olduğunu ben söylemeyeceğim. Tabii ki herkesin e, referans aldığı kişiler farklıdır. Benim çok sıklıkla takip ettiğim, yani bir kağıdın üzerine nokta koysa, hiçbir şey yazmasa bir nokta koysa onu bile açıp bakayım nasıl bir nokta koymuş, nereye bir nokta koymuş e, diye e, merak ettiğim kişiler var mesela. Bunları takip ediyorum açıkçası. Bunların söylemleri, bunların okudukları, bunların önerdikleri birçok şey beni etkiliyor. Katılmadığım birçok şeyleri de var tabii ki ama böyle bir şey noktasında, referans noktasında takip ettiğimiz önemli kafası çalışan adamlar, sağduyusuna güvendiğiniz adamların düzenli dinlenmesi, yorumlanması, okunması gerektiğini düşünüyorum. Değerli meslektaşlarım, konu dışı, kapsam dışı bir video olmasıyla da birlikte daha da hani genel ana fikrimi de aktarabildiğimi düşünüyorum. Bir sonraki videoda artık bu ne olur, içeriği ne olur bilmiyorum. Ama bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz iyi bakın kendinize.